Selamlar, bu videomuzda size mobil şube üzerinden, yani cep telefonu üzerinden nasıl döviz veya kıymetli maden hesabı açacağınızı, sonra da nasıl alım satım yapabileceğinizi anlatacağım. Öncelikle internet şubeye, tabii mobil şubeye girmiş olmanız gerekiyor. Hemen menüye geliyoruz. Burada hesabınızın olmadığını varsayıyorum işlem yapmaya çalıştığınız döviz veya kıymetli maden üzerinden. Hesaplar diyorum, hesap aç diyorum. Menü geldi, hesabın türünü seçiliyor. Burada E, cari hesapları seçiyoruz. Şunlar e, yukarıki menüdeki, yukarıdaki yeşille cari hesaplardan birini seçiyoruz. Katılım hesaplarını e, anlık alsat için kullanmak pek doğru değil. E, daha ziyade bekleteceğiniz ve katılımını e, bekleteceğiniz, yani mesela atıyorum yüz gram gümüşe sıfır nokta bir gram gümüş ver, veren hesaplar olabilir ya da altın olabilir. E, yüz gram altına sıfır nokta bir e, katılım veren hesaplar olabilir. Bunları e, anlık alsatlarda kullanmak pek doğru değil. O yüzden cari hesap yapacağız. E, cari hesapları içerisinde de döviz yapacaksak, cari hesap, e, kıymetli maden yapacaksak kıymetli maden hesabını seçeceğiz. Mesela bir gümüş hesabı yapmaya açmaya çalışalım. Hesap türünü seçtik. Kıymetli maden hesabı. Kıymetli madenin türüne basıyoruz. Bu bankada altın, gümüş ve platin alım satımı yapılıyor. E, ne yapalım? Bunlardan bir tanesiyle ilgili hesap açalım. Mesela gümüş açalım. Şubeyi değiştiremiyoruz. Bağlı olduğumuz şube. Bir isim veriyorum hesaba. Hesabı test diyorum. Okudum, onaylıyorum diyorum. Açılabilmesi için. Ne yaptım? Kıymetli maden hesabı seçtim bir önceki ekrandan. Buradan da hangisini, altın mı gümüş hangisini yapacağını seçtim. Gümüş ol-, olacakmış. Olacak şu anda. İleri diyorum. Bana özet bilgileri gösteriyor. Onay dediğim zaman hesabımın açıldığını görüyorum. Burada da hesaplarımı da e, gümüş hesabı testi gördüğünüz gibi en altta e, açıldığını görüyoruz. E, sonrasında işlem yapmaya başlayabiliriz. Mesela şu anda gümüş alabiliriz, satabiliriz. Ancak bir tane de başka bir şey yapalım. Döviz hesabı açalım. Hesap türü dedim. Cari hesap diyorum. Burada dövizin türü var. Türk lirasından e, Japon yenine kadar sıralanmış durumda. Ne, ne olsun? Kanada doları, Kuveyt dinarı, Amerika, Avustralya do-, doları, Rus rublesi. Yani e, geçerliliği olan neredeyse bütün paralar var burada. Ne yapalım? İsviçre frangı diyelim. Frank, evet, frank değil, frank. Frank. Evet. Frank testi diyorum. Okudum, onaylıyorum, seçiyorum. İleri diyorum. Bilgiler geliyor. İsviçre frangı hesabı, onaya basıyorum. Hesap açılmış oluyor. Burada da Frank testi gördüğünüz gibi gümüş hesabı test, bu iki hesabım açıldı. Şimdi alım satıma başlayalım. Geri diyorum. Geldim. Döviz kıymetli madene tıkladım. E, döviz mi alacağım? Kıymetli maden alım satışa bas, baş, bastım. Burada kıymetli maden hesaplarım listeleniyor. Ee, ödemenin geçeceği, yani alım satımdan sonra o alımın geçeceği hesabı seçiyorum. Gümüş hesabı testi seçtim diye aldım. E, elli gram gümüş diyorum. üç yüz on altı T L olduğunu söylüyor. İleri dediğim zaman vergisini hesaplıyor. Ne kadar vergi vereceğim. Binde iki vergi var. E, bu bankadan bağımsız, yani bütün bankalarda devletin aldığı bir vergi olduğu için bütün bankalarda aynı olacaktır. Tabii kur değişken olabiliyor. Bankadan bankaya değişiyor. E, alım satım sırasında bankaları kontrol etmek gerekiyor bu tip şeylerde. İleri dedikten sonra da onaylama ekranı çıkıyor. Burada onay verirsem elli gram gümüşüm alınmış olacak. Hangi hesaptan hangi hesaba geçeceği burada gösteriyor. üç yüz on yedi T L'ni işte elli gram gümüş yapacağım. Şu kadar da vergi vereceğim diye özet olarak karşına çıkıyor. Yani altı virgül otuz üç kurundan elli gram gümüş alıyorum. E, sıfır nokta altmış üç T L vergi veriyorum. Toplamda üç yüz on yedi nokta on beş T L e, benim hesabımdan, Türk lirası hesabımdan alınmış oluyor. Kıymetli maden böyle. Bir de döviz alıp satı-, satalım. Satma ekranını göstereyim. Alış dedim. Yine cari hesaptan hangi hesaba geçeceğini gösteriyor. Burada da bütün dövizler gözüküyor. Açtığım frank hesabına elli frank dediğim zaman kuru gösteriyor, vergiyi gösteriyor. Ee, Türk lirasının hesabı alınacak Türk lirasını gösteriyor. İleri dediğim zaman da özet olarak bu karşımıza geliyor. Çıkacak bütün para, vergiler ve kur karşı şey, şeye, şu ortadaki hesap, yani gördüğünüz C H F hesabına geçecek miktarı da gösteriyor. Yani özetlersek hesaplardan hesap açıyoruz. Şu ikinci sıradaki şeyden. Döviz kıymetli madenden de döviz alış satışı veya kıymetli maden alış satışını gerçekleştirebiliyoruz.